Evet çocuklar, şimdi sizlerle beraber bazı böyle kalıp değişik sorular var. Bu sorulara nasıl bakış açısı getirelim, nasıl çözelim, bunları ele alacağız. Ee, ilk sorudan başlayalım hızlıca. İşte hangi sayının üç katının on fazlası yirmi iki eder? Ee, diğer soru ne? Hangi sayının beş fazlasının yarısı? Hangi sayının dört katının üç eksiğinin on sekizdir? Ya da hangi sayının üç katı bu şekilde. Bir de şu kalıplar var. Ee, hangi sayının iki katı ile dört katının toplamı ya da iki katı ile dört katının farkı ya da kendisiyle beş katının toplamı gibi burada bazı orijinal sorular var. Sıralı hızlıca bakalım bunlara. Şimdi şu sorular diyor ki hangi sayının üç katının on fazlası yirmi ikidir? Şimdi bu sayıyı biz bilmiyoruz. Doğru mu? Bilmiyoruz ama biz şöyle bu soruya şu açıdan bakabiliriz. Burada hani üç katının on fazlası yirmi iki. Bakın on fazlası yirmi iki. Şimdi on fazlası yirmi iki olan sayı kaçtır çocuklar?
On iki.
on iki değil mi? Ha, o zaman ben ha, o zaman on fazlası yirmi iki olan sayı on ikidir.
On iki.
Şuraya yani on fazlası şuraya on fazlasını eklemeden bu sayının on iki olduğunu biliyorum değil mi ben? on ikinin on fazlası yirmi iki. O zaman üç katı
Evet.
Evet.
şimdi on iki olan sayıyı bulacağım. üç katı on iki olan sayı kaç? dört.
Dört.
Değil mi?
Dört.
Bakın dörtün üç katı on iki, on fazlası yirmi iki.
Dört. Evet.
Ne yaptık? Terse gittik. Fazlası diyorsa çıkaracaksın. Katı diyorsa ne yapacaksın? Böleceksin. Değil mi? Hani yirmi, on fazlası yirmi iki ise çıkar onu on iki o zaman bu sayı.
Böyle
Ha, on iki, on iki ne? üç katı on iki. E üç katı on iki ise böl üçe dört. Fazlasını çıkardık, katına böldük. Bunu yapalım. beş fazlasının yarısı diyor. Çocuklar yarısı on sekiz olan sayı nedir?
Dokuz öğretmenim.
Dokuz. Dokuz
Dokuz.
Burada, burada bir sıkıntı var.
öğretmenim.
Bir saniye, bir düzeltme yapacağım burada.
Dokuz.
Tamam, devam ediyorum. Şimdi hangi sayının beş fazlasının yarısı on sekizdir diyor. Çocuklar yarısı, yarım şu değil mi? Normalde bir bütünün yarısı şurasıdır değil mi? E burası on sekiz ise tamamı ne olur?
Evet öğretmenim. Evet öğretmenim.
on sekiz on sekiz daha otuz altı olmaz mı?
on sekiz, on sekiz, otuz altı.
He? O zaman he, o zaman otuz
Evet.
otuz altı.
Evet.
altı dur. Bitti mi? Bitmedi. Bir de beş fazlasının diyor. beş fazlası diyorsa ne yapacağız? beş fazlası otuz altı olan sayı.
Evet.
O zaman beş çıkaracağız değil mi? Tersini yapıyoruz dedik ya.
Tersini yaptığımız için öğretmenim
O zaman nedir? otuz birdir değil mi?
Bir.
Bakın sağlama yapalım.
Bir.
otuz birin beş fazlası otuz altı. Yarısı on sekiz.
Altı. Yarısı on sekiz.
Tamam. Hiçbir problem kalmadı. Devam ediyoruz. Hangi sayının diyor dört katının üç eksiği on sekiz. üç eksiği on sekiz olan sayı nedir? Hani üç çıkardın mı on sekiz olacak.
Yirmi bir.
Evet.
Evet yirmi bir.
Yirmi bir.
Yirmi bir.
Evet güzel yirmi bir. Peki dört katı yirmi bir olan sayı diyeceğiz biz şimdi.
Dört katı yirmi bir.
Burada bir sıkıntı var mı?
Hayır da öğretmenim.
Yok.
He?
Dört, dört.
E dörde <laughs> dörde bölünmez ki.
Ama öğretmenim dört katı.
Geliyorum.
dörde bölünmez değil mi?
Yirmi bir dörde bölünmez ki
Dörde bölünmez.
Heh, aferin.
öğretmenim.
O zaman o zaman biz ne yapalım?
Ki.
Biz ne yapalım? Kendimiz soruya şöyle bir ekleme yapalım. on sekizdir demeyelim de üç eksiği dörde bölünecek ne olur mesela? Buraya biz yirmi bir desek mesela. Tamam mı?
Öğretmenim kayıttayız.
Değil mi? yirmi bir desek üç eksi yirmi birdir. O zaman üç eksi yirmi bir olan sayı nedir? yirmi dört değil mi?
Evet.
Yirmi dört.
Evet.
Sekiz.
Peki şimdi dört katı yirmi dört olan sayıyı bulacağım ben. Nedir? Hangi sayıyı dört ile çarparsam?
Altı.
altı.
Altı öğretmenim.
He, o zaman bu sayı altıymış.
Altı.
Sağlama yapalım.
Altı.
altının dört katı yirmi dört. üç eksiği yirmi bir. Tamam.
Tamam.
Geldik buraya.
Öğretmenim.
Devam ediyoruz kaydımıza. Bir şey mi söyledin?
Öğretmenim az önce kayıttaydık.
Evet.
Ebrar bir şey mi söyledin? Şu an zaten kayıttayız. Neyse devam ediyorum. Hangi sayının üç katının beşe bölümü altıdır diyor. Çocuklar ne yapacağım ben? beşe bölümü altı olan sayıyı bulacağım önce.
Beşe benim altı.
beşe bölümü altı olan sayı nedir? Çarp beş ile
Beşe
Otuz.
otuz değil mi?
otuz.
beş ile çarparsın. Ters işlem dedik değil mi? otuz.
Evet.
üç katı otuz olan sayı nedir?
Evet. Üç katı otuz olan sayı.
Öğretmenim on.
üçe böl on.
On.
Çok güzel. Sağlama yapalım. on, sayı on. üç katı otuz.
On.
beşe böl altı. Bunu hallettik.
Altı.
Burası bitti. Geldik şuraya. Şimdi de şu tarzda sorular var. Diyor ki yine hangi sayının diyor iki katı ile dört katının toplamı. Şimdi bir şeyin iki katını düşün, bir de dört katını düşün. Ya da bu olaya şöyle bir açıdan bakalım. Mesela bir tane işte apartman var. Şimdi apartmanın iki katı var, değil mi? İki katı var. Bir de şu iki katı, bir de şurada ne var? Dört katı var. Çok da eşit çizemedim ama katları. Şurada dört katı var. İki katla dört katın toplamı ne yapar çocuklar?
altı kat. Değil mi?
Evet.
Yani o zaman biz hangi sayının iki katıyla dört katının toplamı on sekiz diyor ya. iki kat burada var. dört kat burada var. Ne yapar? iki kat değil mi? Artı dört katta ne yapar? Eşittir altı kat yapmaz mı? E
Öğretmenim altı kat yapar.
aynen altı kat yapar. Şurayı bir sileyim ben. Bu kalemi kullanmamalıydım. O zaman ne dedik? altı kat. altı kat eşittir on sekiz ise doğru mu? Değil mi? altı kat neye eşit? on sekize. Hangi, hangi sayının altı katı on sekiz olur? üç.
Hangisinin altı on
Üç öğretmenim.
üç. Bak hemen sağlama yapın böyle sorularda. üç. iki katı ne?
üç, altı, on iki.
altı. dört katı ne? on iki. altı ile on ikiyi topla on sekiz. Tamam. Bu kadar basit. Şimdi diğer soruya geçelim mesela. Diyor ki burada hangi sayının diyor iki katı ile dört katının farkı diyor çocuklar bu sefer. Şimdi iki kat var, dört kat var. dört kattan iki katı çıkarırsak kaç kat kalır? iki kat kalmaz mı? Değil mi? Yani dört kat ya. dört kat çıkar iki katı ne kalır? iki kat kalır. O, o zaman iki kat eşittir sekiz ise hangi sayıyı iki ile çarptığımızda sekiz olur? dört değil mi? O zaman bu sayı dörttür. Tamam. Sağlama yapalım. dördün iki katı sekiz. dört katı on altı. on altıdan sekizi çıkar. Çünkü fark diyor sekiz. Geldik buraya.
Evet.
Hangi sayının diyor kendisiyle beş katının toplamı. Ya kendisi zaten bir kat. Değil mi? Kat dedik.
Evet hocam bir kat.
beş katı da zaten beş kat değil mi? beş kat. E bir kat ile beş katını toplarsak ne olur çocuklar?
Evet.
altı kat olmaz mı?
Altı.
altı kat eşittir otuz sa altı
Evet. Altı kat olur.
Hmm.
ile neyi çarparsam otuz olur?
Altı ile öğretmenim beşi çarparsınız otuz olur.
beşi. Bakalım öyle mi? Sayıya beş diyelim. Kendisi zaten beş.
beş.
beş katı yirmi beş.
Evet.
Topla yirmi beş. beş daha otuz.
Topla otuz.
Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Şöyle tahtamızı bir temizleyelim. Geldik şimdi şuna. Bakın bu sorular, şunu bilmemiz gerekiyor bizim. Bir bölme işleminde tamam diyor ki bölen beş.
Bölen, bölen beş.
Bölen bıçak değil mi? Hani demiştik ya bıçak. İşte karpuzun bir dilimi bölüm.
Evet, bıçak.
O da dört.
Bir dilim, bölüm.
Kalanı biliyoruz mu? Karpuzun biz <laughs> karpuzun kabuğunu bilmiyoruz.
Evet, kabuk, kabuk.
Bir de karpuzun kendisini de bilmiyoruz. Ama bize ne diyor?
Evet.
Bölünen diyor en büyük diyor. Şurası şuranın en büyük olması için çocuklar bakın. Normalde nedir? Kalan sıfır olursa yirmi olur değil mi?
Öğretmenim beş. Evet.
Evet. yirmi olur.
Ama ben
Evet. yirmi
beş kere dört
kalanı
olur.
yirmi olduğuna göre en fazla yirmi dört olabilir.
ben kalanı en fazla ne yapabilirim burada? dört yapabilirim değil mi?
Öğretmenim yirmi dört yapıp evet yirmi dört.
Evet.
Çünkü neydi? Kalan bölü, bölenden küçük olacak. Eğer bölene eşit ya da büyük olursa, beş olursa zaten tekrar beşi beşe bölersin.
Evet. Küçük olur.
Kalan sıfır olur. bir olur. bir kere beş beş olur. sıfır olur. Ama ben bunu en fazla dört yaparım.
Evet. dört yaparız.
Bakın şunu şu şekilde açıklayayım mesela.
beşe gelirse beş beş dedik.
Mesela ben bunu diyelim ki dört değil de beş yaptım. Bak beş ne olur?
beş yaptık.
Zaten o zaman beş kere olur. yirmi beş olur, yine sıfır olur kalan.
Evet.
Ama ben bunu bakın dört yaparsam yirmi dördün içinde beş dört kere olur.
Evet.
dört kere beş yirmi. Kalan ne olur burada?
yirmi
sıfır değil de dört olur.
dört. dört olur.
Bakın beşten küçük olacak kalan. Böyle olduğunda da e, kalan dört. Yani beşten küçük en büyük sayı dört olduğu için ne olur cevap? yirmi dört olur. Bununla ilgili bir örnek daha çözelim.
yirmi dört.
Tamam, bir örnek daha çözelim.
Bir kaç
Mesela diyelim ki bölen on.
Böyle
Tamam mı? E, bölüm beş.
on
beş.
beş.
Ben bölüneni istiyorum ama kalanı bilmiyorum. Ben burada bölünenin en büyük olma, olmasını bulmam için, olanını bulmam için, bölünen en büyük kaçtır demem için şuradaki kalan en büyük olması lazım. Bu kalan ne olur en büyük? dokuz olur değil mi?
Evet, elli dokuz yani.
O zaman ne olur?
elli dokuz.
altmış dokuz olur. Bakın.
altmış dokuz. Öğretmenim hep karışık.
Ha pardon, elli dokuz. Ben yanlış yaptım. elli dokuz olur.
elli dokuz.
Tamam. Bir örnek daha yapalım.
Biraz siz karıştırmışsınız öğretmenim.
Şu şeyi sileyim. Mesela diyelim ki burada sekiz var. Burada beş var.
sekiz beş.
İşte biz bölünen en büyük kaçtır dedi bize. O zaman ben kalanı en büyük bulmam lazım ki bölünenin en büyük olduğu sayıyı bulayım. Kalan ne olur? yedi olur değil mi?
Öğretmenim kalan yedi olur. yedi.
Bu yedi olursa, çünkü yedi olduğunda yedinin içinde sekiz yok. İşlem bitiyor.
Evet.
O zaman sekiz kere beş kırk ya. O zaman burası da kırk yedi olur.
kırk olduğuna için kırk, kırk yedi olur.
Kırk yedi olabilir.
En küçük nedir? En küçük?
En küçük
Kırk.
En küçük sıfır olur öğretmenim.
sıfır. sıfır öğretmenim.
Yani burası sıfır olur.
kırk yani.
Yani kırk olur.
Evet.
Bölünen, değil mi?
Kırk.
Bu bu şekilde. Tamam. Şimdi diğer soruya geçelim. Şuraya gelelim. Aylık otuz T L taksitle beş taksitte alınan bisikleti, bakın buraya kadar iyi anlaman lazım senin. Demek ki bisiklet otuz T L taksitle beş T, beş taksitte alınıyor. Aylık otuz veriyor. O zaman ben burada hemen bakın soruyu çözerken hemen bir işlem becerisi yaparım burada. O zaman ben derim ki bu bisikletin normaldeki fiyatı ne? beş taksitte aylık otuz ödüyorsa beş tane otuz ne yapar?
Ne?
yüz elli yapar değil mi?
yüz elli.
O zaman bu bisiklet yüz elli T L derim ben.
Evet.
Çünkü niye? Ben bunu dersem benim işimi kolaylaştıracak bu bilgi. on beş taksitte almak için aylık ne kadar öderiz? Bisikletin fiyatı ne? yüz elli.
Ben bunu on beşe bölersem aylık ne kadar ödemem gerektiğini bulamam mı?
yüz elli olduğuna göre. on beşe
Bulurum.
bulamazsınız. Niye bulamıyorsunuz?
Yani çocuklar yukarıdaki bilgi bana bisikletin fiyatını verdirdi. Fiyatını bulursam ben zaten bu bisikleti ben yüz elliyi zaten on beşe bölmek demek. Bakın kısa yoldan hemen yapacağım. Bak on beşin içinde on beş bir tane
Sıfırı çıkarmak.
Bir tane on.
sıfır da buraya gelir on olur. He, o zaman on beş taksitte aylık on, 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 on öderim. Yani on beş tane on öderim.
on, on. Evet.
Tamam.
Tamam.
Evet, e, ekranda sorun yaşadık. E, bu soruları tekrar yazıp sizlerle soruların çözümünü paylaşıyorum şimdi. E, sekiz sıraya öğrenciler dörderli otururlarsa üç öğrenci ayakta kalıyormuş. Biraz önceki sorudaki gibi bazı sorular bize bilgi verir. Sonra bizden istediğini yazar. Şimdi şurada bakın biraz önceki bisiklet sorusundaki gibi değil mi çocuklar? Bize bilgi veriyor. Burada diyor ki sen diyor burada bir şey bul diyor. sekiz sıraya öğrenciler dörderli otururlarsa üç öğrenci ayakta kalıyormuş. Tamam mı? Sonra diyor ki bu öğrenciler yedi sıraya kaçarlı oturur. Biz bu öğrencilerin sayısını biliyor muyuz? Hayır.
Evet.
Ama bize ne vermiş?
Hayır hayır bilmiyoruz öğretmenim, pardon.
Bize burada bir ipucu vermiş.
Bilgi.
Ben öğrencilerin sayısını nasıl bulurum çocuklar?
Öğretmenim çarparak değil mi?
sekiz sıraya dörderli otururlarsa sekiz tane dört ne olur?
sekiz tane dört.
otuz iki. Değil mi?
otuz iki.
Peki.
üç daha otuz beş.
Heh. üç tane de ayakta kaldığı için onları da eklerim ben sınıf mevcutuna.
Evet.
Ne olur?
otuz beş.
otuz beş tane öğrencim var benim. He, demek ki bana ne yaptı bu üst taraftaki bilgi? Öğrencilerin tamamını buldurdu. Ayaktakileri de ekledim.
Evet.
Bundan sonra iş kolay. Bu öğrenciler yani otuz beş öğrenci yedi sıraya kaçarlı oturur çocuklar? otuz beşin içinde kaç tane yediye böl?
Ö
yediye böldüğümüzde ne olur? Her bir sıraya
yedi kere beş otuz yedi kere
Beş. Beş.
beş.
beş otuz beş.
beş tane öğrenci oturur. Tamam.
Evet.
Beş tane.
Tamam.
Öğretmenim.
Geldik diğer soruya. Dün günlerden salı ise. Bak böyle sorularda bilgiyi yaz.
Öğretmenim cevabı.
Tamam mı? Dün.
Öğretmenim dün günlerden salı. E, bugün çarşamba olduğuna
Dur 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 dur. Dur dur dur. Bir saniye bir saniye. Bugün ve yarını yazdım ben. Dün günlerden salı. E dün salı.
dün yani salı. Dün salı.
Diyor ki bana yarından üç gün sonra.
Bugün.
E bugün ne olur çocuklar?
Bugün o zaman çarşamba. Öbür gün perşembe. Üç gün sonra
Çarşamba. Yarın da perşembe olur.
Pazar.
perşembe. Perşembeden üç gün sonra pazar.
Tamam. <laughs> Numan az bir saniye.
Evet, pazar.
Numan sanki hep senle soruyu çözüyormuşuz gibi. Diğer çocuklar da bir iki cümle kurabilir yani. Ben sadece Numan'la yapmak zorunda değilim yani.
Pazar öğretmenim, pazar.
Tamam öğretmenim.
Yarından üç gün sonra. Yani perşembeden üç gün sonra ne olur?
Üç gün sonra pazar olur.
Cuma, cumartesi, pazar olur.
Cuma, cumartesi, pazar, evet öğretmenim.
Cevabımız pazar.
Pa pazar. Doğru. Doğru.
Heh.
Doğru.
Ben de öyle yapmıştım.
Tamam. Bu kadar.
Evet, yes.
Bazı soruları yapamamıştım.
Bazı önemli sorulara şimdi e, çözdük. Bunları ben şimdi kanala atacağım çocuklar. Sizler de oradan tekrarını izleyerek soruların aklınızda yer edinmesini sağlayabilirsiniz. Tamam mı?
Tamam. Öğretmenim kayıtta.
Herkes tamam mı? Herkes. Herkese soruyorum.
E tamam.
Tamam.
Ha?
Tamam.
Tamam iyi.
Tamam.
İyi hadi. Sonunda sesleri duyabildik yani.
Tamam.
Ah.
<laughs> Tamam tamam tamam. Yayını bitiriyorum.
Daha demin bir öğretmenim birisi var.
Bitiriyorum yayını.
Daha var mı?